Kasımpaşa Fenerbahçe maçı var. Senat, Jose Mourinho Hoca bir röportaj verdi. Genellikle Kasımpaşa maçı odaklı konuştu. Yani derbiden önce bu maç önemli diye. Nasıl görüyorsun 5. hafta itibariyle Fenerbahçe'yi?
Hala eksikleri var Fenerbahçe'nin. Ne gibi eksikleri var? Öncelikle Jose Mourinho'nun teknik direktörlüğünü çok fazla konuşmaya gerek yok. Ülkemizde ve Süper Lig tecrübesiyle karşı karşıya. Yani diğer çalıştığı yerlerdeki ortak kesişme noktaları söz konusu olabilir. Burası gerçekten çok farklı. Şimdi Eylül ayı gibi hem Kostic'in takıma tam dahil olması, hem Osayi'nin iyileşmesi, taşların yerine oturması, bence Maxi kulübeye gelir, İrfan oynar. Amrabat mı İsmail mi? Dzeko çok iyi, Nesyri ne zaman girecek? Cenk kenarda bekliyor, Cenk'i de oynatacağım diyor. Ben biraz daha bu geçiş sürecinin devam edeceğini, hocanın hem takımı hem ligi anlamasıyla alakalı biraz daha süre ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Uzun yarışta işinin çok avantajlı olduğunu düşünüyorum Jose Mourinho'nun. Sen nasıl bakıyorsun Fatih abi?
Çok haklısın. Her bölgenin bol bol alternatif var. En-Nesyri'yi aldınız. Önemli bir yıldız. İyi bedel de ödedi Fenerbahçe.
Evet.
Zamanla da çok daha iyi yerlere gelecektir düşünüyorum ama orada bir Dzeko diye bir duayen var. Futbol aklına ve yeteneklerine saygı duyduğum bir oyuncu. O yüzden sahadayken Dzeko'yu böyle oyun dışında tutmak falan kolay olmaz.
Yok, bence de.
Savaşçı bir karakter. Yani yaşı bir de sorun değil, her türlü yarışın içerisinde. Bence de bu dönemde yine Fenerbahçe'ye katkısı yüksek olacak. Ben Sayın Mourinho'nun oyun ve seyirciyle birlikte bütünleşmeye başladığı zaman ileriye doğru akacağını düşünüyorum. Çünkü bazen takımlar vardır, bazen yıldızlar vardır. Tutamazsınız. Takım yürür yani. Takım oynuyorsa hani araba hızını almış gidiyor. Orada fren küçülttüğünüz zaman oyuncular mutsuzlaşır.
Burada güzel bir yorum var. Bir izleyicimiz yazmış. Demiş ki Fenerbahçe kadrosuna çok iyi eklemeler yaptı. Lakin bence şu an en iyi transfer Livakovic bu sezona çok iyi başladı. Özellikle uzun toplarda da kendini geliştirmiş. En yakın örnek de Alanyaspor maçında Tadic'e verdiği pas. Alışma süreci geçirdi tabii geçen seneden beri. Yani
Sarı lacivertliler, Süper Lig'in 5. haftasında 15 Eylül Pazar günü, deplasmanda Kasımpaşa ile karşılaşacak. İki takımın bugüne kadar oynadığı 42 lig maçında, Fenerbahçe 34 galibiyet alırken, Kasımpaşa ise 4 maçta 3 puanın sahibi oldu. Kanarya bu maçlarda, 106 gol sevinci yaşarken, kalesinde ise 38 gol gördü. Fenerbahçe, Kasımpaşa ile, ligde bugüne kadar 20 kez deplasmanda karşı karşıya geldi. Bu maçların 18'ini Fenerbahçe, ikisini ise Kasımpaşa kazandı. Kasımpaşa'nın ev sahibi olduğu karşılaşmalarda beraberlik çıkmadı. İki takım arasında oynanan maçlarda en farklı skorlu galibiyeti, 6-0'lık sonuçla 2022-23 sezonunda Fenerbahçe elde etti. Kasımpaşa ise, 2009-2010 sezonunda Kadıköy'de yapılan ve Fenerbahçe'nin cezası nedeniyle seyircisiz oynanan mücadeleden 3-1 galip ayrılarak, Sarı lacivertli takım karşısındaki en farklı galibiyetini aldı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun, Kasımpaşa karşısına çıkaracağı muhtemel ilk 11 şöyle: Livakovic, Oosterwolde, Becao, Çağlar, Mert Müldür, Fred, İsmail Yüksek, İrfan Can Kahveci, Szymanski, Tadic ve Dzeko.
Öte yandan, Arjantin ekibi Boca Juniors'tan 15 milyon dolar karşılığında orta saha oyuncusu Christian Medina'yı kadrosuna katan Sarı Lacivertlilerin scout ekibinin, 22 yaşındaki oyuncunun maçlarını izlemek için gittiği Arjantin'de, başka futbolcular için de izlemelerde bulunduğu ve 3 genç yıldız için Fenerbahçe yönetimine olumlu rapor verdiği öne sürüldü. Listenin ilk sırasında, Boca Juniors'ta Medina'nın takım arkadaşı Kevin Zenon bulunuyor. Scout ekiplerinin, Arjantinli genç sol kanat oyuncusunun performansını çok beğendiği belirtiliyor. 23 yaşındaki futbolcu bu sezon, 33 maçta forma giyerken, 4 gol ve 7 asistlik performans sergiledi. Diğer oyuncu ise, Talleres'in 22 yaşındaki ön liberosu Matías Galarza. Bu sezon Belçika ekibi Genk'ten, Arjantin kulübüne transfer olan yıldız savunmacı da, alternatifler arasında. Önerilen bir diğer isim de, Vélez Sarsfield forması giyen 21 yaşındaki Arjantinli stoper Valentin Gomez. Genç yıldız bu sezon 25 maçta görev yaparken bir gol kaydetti. Fenerbahçe yönetiminin, Ocak ayı ara transferde ya da yeni sezonda transfere ihtiyaç duyması halinde, bu oyunculara öncelik verileceği de gelen bilgiler arasında. Milli aranın ardından, sezona mutlak şampiyonluk hedefiyle başlayan Fenerbahçe, Süper Lig'in 5. haftasında, 15 Eylül Pazar günü deplasmanda oynayacağı Kasımpaşa maçının hazırlıklarına, bugün yaptığı antrenmanla devam etti. Sarı lacivertli takım hazırlıklarını, yarın yapacağı antrenmanla tamamlayacak. Transfer döneminin kapanmasıyla birlikte, iç transfere yönelen Sarı lacivertli yönetim, Osayi Samuel ve İrfan Can Kahveci için somut adımlar atmaya başlandı. Yönetim, sözleşmeleri sezon sonunda bitecek olan iki yıldız oyuncunun menajerini çağırdı ve yeni sözleşme için masaya oturma davetinde bulundu. Şu anda 15 milyon TL yıllık kazancı olan İrfan Can'a, senelik 40 milyon TL'nin üzerinde bir ücret önerileceği belirtildi. Ancak milli futbolcunun 60 milyon liranın altında bir rakama imza atmak istemediği de gelen bilgiler arasında. Ocak 2021'de 508 bin euroya kadroya katılan Osayi Samuel de yıllık 1,8 milyon euro kazanıyor. Yıldız futbolcuya da yönetim yeni sözleşmede 2 milyon 750 bin euro önerecek. Ancak bu miktara sıcak bakan Nijeryalı oyuncunun sözleşmesine İngiltere'den teklif geldiğinde gidebilir maddesi de koydurmak istediği aktarıldı. Öte yandan yolların ayrılmak istendiği Ryan Kent hakkında henüz bir gelişme yok. İngiliz futbolcuyu geçen sene Lazio istedi. Bir maddi kaybı olmayacaktı, Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaktı. Ama gitmedi. Bu sezonda birçok kulüpten teklif aldı, yine gitmedi. Teknik direktör Jose Mourinho oynatmayacağını bizzat kendisine söyledi. Buna rağmen takımda kalmak istemesine kimse anlam veremiyor. Hem Fenerbahçe'ye hem de kendi kariyerine çok zarar veriyor. Diğer yandan Fenerbahçe'nin Fiorentina'dan kadrosuna kattığı son transfer Sofyan Amrabat için İtalyan kulübünden açıklama geldi.
Fiorentina Sportif Direktörü Daniel Prade, Amrabat'a yaptıkları için çok teşekkür ediyoruz. Fenerbahçe ile kesin olarak anlaşmasına rağmen, takımla birlikte Macaristan'a geldi ve 120 dakika boyunca her şeyini verdi, sakatlanmayı göze aldı. Çok iyi bir profesyonel gibi davrandı. Onun motivasyonunu anladık ve ayrılmasına izin verdik. Bizim için de ekonomik açıdan doğru bir operasyon oldu ifadelerini kullandı. Faslı orta saha, Fenerbahçe'ye transferi gündemde olduğu dönemde, İtalyan ekibinin Konferans Ligi Play-off rövanşındaki deplasmanda oynadığı Puşkaş Akademi maçında forma giymiş ve ardından Fenerbahçe'ye imza atmıştı. Sarı lacivertliler Faslı yıldızı, Fiorentina'dan satın alma opsiyonuyla kiralık olarak kadrosuna katmıştı. Sarı lacivertliler, Süper Lig 5. haftasında Kasımpaşa ile 15 Eylül Pazar günü deplasmanda oynayacağı maçın hazırlıklarına bugün yaptığı antrenmanla devam etti. Fenerbahçe'nin yeni transferlerinden Faslı orta saha Sofyan Amrabat da takımla ilk idmanına çıktı. Teknik direktör Jose Mourinho yönetimindeki Sarı lacivertli takım, hazırlıklarına Cuma günü gerçekleştireceği antrenmanla devam edecek. Fenerbahçe'nin İngiliz oyuncusu Ryan Kent, yaz transfer sezonunda gelen teklifleri geri çevirerek yönetimi zora soktu. Portekizli teknik adamın takımın başına geçmesinin ardından, istenmeyen adam ilan edilen 27 yaşındaki futbolcu, yaz transfer sezonu boyunca gelen 21 teklifi geri çevirmişti. Deneyimli oyuncunun, gelen son 4 teklifi de kabul etmediği öğrenildi. Son tekliflerin, Yunan ekipleri, PAOK ve AEK'dan olduğu aktarıldı. Belçika kulüpleri, Westerlo ve Antwerp takımlarının ısrarına rağmen, İngiliz futbolcu takımda kalmaya karar verdi.